K-pop dünyasını sarsacak 7 çılgın söylenti. K-pop dünyası doğası gereği sansasyonel söylentilere yabancı değil. Ancak bazı söylentiler var ki gerçek olmaları durumunda tüm sektörü derinden sarsma potansiyeline sahipler. İşte o söylentilerden 7'si. 1. Yakuza Momo. Bu söylentiye göre Twice üyesi Momo boş zamanlarında rakip çete üyelerini infaz eden üst düzey bir Yakuza üyesi. İddialara göre Momo yeteneğinden ziyade JYP'nin olası sonuçlardan korkması nedeniyle Twice kadrosuna alındı. İki gizli aile babası RM, BTS lideri RM'in yıllardır gizli bir eşi ve çocukları olduğu yönünde söylentiler dolaşıyor. RM, Come Back to Me müzik videosunda bu söylentilere gönderme yaparak hayranları arasında daha da büyük bir merak uyandırdı. 3. Bang Si-hyuk ve manipülasyon skandalı. Produce 101 skandalı ile ilgili en çılgın teorilerden biri de HYBE kurucusu Bang Si-hyuk'un parmağının olması. İddiaya göre TXT'nin başarısını garantilemek için skandalı ve X1'in dağılmasını planladı. 4. Kalabalık bir aile babası Jaehyun, görünüşe göre gizli bir ailesi olduğu iddia edilen tek idol RM değil. Söylentilere göre NCT üyesi Jaehyun'un 8 çocuğu ve KFC'de çalışan bir eşi var. Eğer bu doğruysa Jaehyun K-pop dünyasının en iyi sır saklayıcısı ödülünü kesinlikle hak ediyor. 5. Prenses Diana'nın reenkarnasyonu. Jungkook, bu teoriye göre BTS üyesi Jungkook Prenses Diana'nın reenkarnasyonu. Sosyal medyada yayılan bu söylenti ikisinin çarpıcı benzerliklerine dikkat çekiyor. 6. Ünlü rapçinin yeğeni Bang Chan, Stray Kids üyesi Bang Chan'ın ünlü Amerikalı rapçi P. Diddy'nin yeğeni olduğu yönündeki söylentiler, Chan'ın bir canlı yayında hayranlarına bunun doğru olmadığını açıklamasına rağmen devam ediyor. Chan, bu söylentinin bebeklik fotoğrafının P. Diddy'nin fotoğrafıyla birleştirilmesinden kaynaklandığını düşünüyor. 7. Mark'ın klon ordusu. NCT üyesi Mark o kadar çok grupta yer aldı ki bazı hayranlar onun iş yükünü hafifletmek için bir klon ordusuna sahip olması gerektiğine inanıyor. Şaka bir yana Mark'ın NCT U, NCT 127, NCT Dream ve Super M gibi gruplarda yer almasının yanı sıra solo çıkış da yapması hayranlarını hayrete düşürüyor. Baby Monster'dan Asa gündem oldu. Bu arada 25 Ağustos'ta bir Kore forumunda açılan bir başlıkta Baby Monster üyesi Asa'nın güzelliği tartışıldı. Bir kullanıcı Asa'nın sağlıklı ve sağlıklı bir enerji yaydığını belirterek onu grubun en güzel üyesi olarak gördüğünü söyledi. Bir diğer kullanıcı ise Asa ve Aurora'nın başka bir grupta olsalardı eşsiz merkezler olacaklarını düşündüğünü ifade etti. Hyunjin'e dokunma tartışması Asa'nın güzelliği ve yeteneği hayranları tarafından övgüyle karşılanırken Stray Kids dünyasında ise bambaşka bir olay gündemde. 25 Ağustos'ta düzenlenen Dominate turnesinin ikinci konseri Destroy Kids'te Hyunjin hayranlarıyla yakınlaşarak unutulmaz bir an yaşattı. Ancak bu yakınlaşma bazı hayranların sınırları aşmasıyla gölgelendi. Konser sırasında hayranlarla yüz yüze selamlaşan Hyunjin bir ara barikatlara tırmandı. O anın coşkusuyla bazı hayranlar Hyunjin'e dokunmaya başladı. Hatta bir hayranın idolün göğsüne dokunduğu ve ovuşturduğu iddia edildi. Bu olay Stray Kids hayranları arasında büyük bir tartışma başlattı. Bazı hayranlar Hyunjin'in hayranlarına yakın davranmasının güzel bir jest olduğunu savunurken diğerleri bu durumun endişe verici olduğunu belirtti. İdolün göğsüne dokunan hayranın davranışının kabul edilemez olduğunu vurgulayan hayranlar Hyunjin'in güvenliğinin daha iyi sağlanması gerektiğini dile getirdi. Olaya tepki gösteren hayranlar, Hyunjin'in hayranlarıyla yakınlaşması güzel ama bu ona dokunabilecekleri anlamına gelmiyor. Bu saygısızlık ve rahatsız edici bir davranış şeklinde yorumlarda bulundu. Birçok hayran da bu tür olayların tekrar yaşanmaması için güvenlik önlemlerinin artırılması çağrısında bulundu.